Dostlar, ufak bir bilgilendirme yapacağım. Büyük bir hevesle Doom Eternal'a başladınız. Oyunda ilerlediniz ama bir baktınız TAB tuşu çalışmamaya başladı. Kendi kendine stuck olmaya başladı. Yani TAB tuşu devre dışı kalmaya başladı. Doom Eternal'de nasıl çözebilirim bunu diye düşünüyorsanız araştırdım bunu Reddit'te. 5 sene boyunca fixlememiş Bethesda bunu, hala devam eden bir sorun. Çalışmayan TAB tuşunu çözmek için oyuna gelin. Oyun başladığı zaman klavyenizin sol tarafındaki sol alt ve sol shift tuşuna bir kere basılı tutup bas çek yapın. Şöyle bu ikisine bir anda basıyorsunuz. Ondan sonra tekrar tab'a bastığınız zaman tab tuşunuz çalışmaya başlıyor. Kimisi de Reddit'te farklı bir şekilde alt shift değil de alt tab yapıp tekrar oyunu alt alıp girdiğinizde girip çıktığınızda çalıştığını söylüyor. Ben o şekilde denedim, olmadı. Ben de alt shift, sol alt shift yaptığımda sıkışan tab tuşu tekrar açılmaya başlıyor Doom Eternal'de, bilginiz olsun. Çok saçma bir hata bu da oyunun. Saçma fixlenmeyen hatalarından biri. 2020'de çıkmış bu oyun. Sene 2025. 5 yıldır bunu fixleyememişler. Yani ayıp yani, oyuncuyu yani ay yerine koymak gibi bir şey. Şöyle basit hataların fixlenmemesi. Çoğu kişi de yaşıyor bu problemi bu arada. Ben bu şekilde çözdüm. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Klavyenizin sol tarafındaki Alt Shift'e bas çek yapıyorsunuz bir kere. Sonra tekrar Tab'a bastığınızda Tab menü açılmış oluyor. İşte buradan arsenalınızı, suit puanlarınızı, rune puanlarınızı kullanabiliyorsunuz. Bu şekildeydi. Eğer çözüm çalıştıysa sen de yardımcı olabilirsem sana videoya like atıp kanala abone olmayı unutma. Bye bye.